Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde meydana gelen trafik kazasında iki kişi hafif şekilde yaralandı. Kaza Şanlıurfa-Diyarbakır Karayolu Necmettin Cevheri Bulvarı'nda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre 16R 0147 plakalı hafif ticari araç sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu orta refüjde bulunan bariyerlere çarptı. Kazayı gören diğer sürücüler durumu hemen sağlık ve polis ekiplerine haber verdi. Kısa süre içerisinde olay yerine gelen polis ekipleri olası başka bir kazanın yaşanmaması için yolda güvenlik önlemi aldı. Kaza sonucunda iki kişi yaralandı. İhbar üzerine olay yerine gelen 112 acil sağlık ekipleri ilk müdahalenin ardından yaralıları Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırdı. Yaralıların sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kazaya karışan araç daha sonra çekici yardımı ile bulunduğu yerden kaldırıldı. Kaza ile ilgili inceleme başlatıldı.
Ya çocukmuş ya.